Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim e, Brawl Stars'ım silindiği için ben kendime yeni tekrardan Brawl Stars yükledim. Ve arkadaşlar e, şu kodu yazarak arkadaşlar iki Q G P C sekiz C Y ve tekrar G yazarak bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Tekrar arkadaşlar yavaşça söylüyorum. Bunu arkadaşlarımız not alsın diye. iki Q G P C sekiz J Y ve G. Kulüp ara yerine girip kuzenler bin otuz sekiz kupada olan sarı taç olan kulübe katılabilirsiniz. Kulübe katılmada gereken kupa sıfır kupa arkadaşlar. Arkadaşlık isteği göndermek için arkadaşlar bu kodu kullanmanız gerek. Ve kulübüme de katılmak istiyorsanız şuradaki gördüğünüz kulübe katılabilirsiniz. Brawl Stars videosu gelecek demiştim arkadaşlar. Saat akşam yedide bu videoyu görebilirsiniz. Yani Brawl Stars videosunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bay bay. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.